Zulüm gören dünyada hiçbir mahluk, yani insan görmedim. Hatta bizden de horlanmış, ezilmiş bir hayvan göremedim. Biz insan olarak dünyaya gelmiş, ismimiz yalnız Uygurlar. Uygur demek birleşen, uyuşan bir Uygur, dokuz Uygurların evladı, Hun Türklerin devamı.
Doğu Türkistan'da, dünyanın gözlerinden uzakta milyonlarca Müslüman kardeşimiz ibadet yapmalarına bile müsaade edilmemektedir. Kendilerinin ifadesiyle Filistin'den daha beter, daha zor şartlar altında namaz kılmalarının bile imkanı olmadığı bir şartlar altında mücadele etmektedirler. Yine kendilerinin ifadesiyle 8-9 yaşındaki çocuklarına anne babalarının gözünün önünde işkence edildiği bir ortamda yaşamaktadırlar. Müslümanın kanı ucuz, Müslümanın canı değersiz.